Almışsınız yok burada makasında.
Şimdi malumunuz olduğu üzere Türklerin İslamiyet'ten önce bir edebiyat çevreleri bulunmaktaydı. Yani bu daha çok sözlü gelenek üzerinden devam ediyordu. Fakat Türklerin Müslüman olmasından sonra Türkler İslamiyet'in inanç esaslarından ve yine kendilerinden önce Müslüman olan Arapların ve İranlıların edebi nazım türlerinde istifade etmişlerdir. Bununla beraber eski edebi özelliklerini de bu yeni dinin unsurlarıyla birleştirmiş ve bundan sonra İslamiyet'in etkisinin oldukça yoğun olduğu bir edebi havza içine girmişlerdir. Yaklaşık 1000 yıl boyunca da Türkler İslamiyet'ten etkilenerek bir edebiyat şekillendirmişlerdir. Biz İslamiyet'ten sonraki Türk edebiyatını üç türde inceleyebiliriz. Halk edebiyatı, divan edebiyatı ve tekke ya da tasavvuf diyeceğimiz edebiyat. Şimdi bu üç edebiyat da tabi İslami unsurlardan, İslam inancından, İslam ahlakından, İslam'ın hayata bakış açısından etkilenmiştir. Fakat özellikle tekke ve tasavvuf edebiyatı dini bir edebiyattır. Yani tamamen dini konuların işlendiği edebiyattır. Tekke ve tasavvuf edebiyatı dediğimiz edebiyatı da konuları bakımından dörde ayırabiliriz. Yani Müslüman olan Türklerin dini, edebi anlamda yazdıkları eserlerde dört konu vardı. Birincisi Allah ile ilgili olan edebi türler. İkincisi Hazreti Peygamberle ilgili olan edebi türler. Üçüncüsü Kur'an-ı Kerim'le ilgili olan edebi türler. Dördüncüsü de diğer bilimum çeşitli dini konularla ilgili edebi türlerdi. Şimdi Tanzimat ve Cumhuriyet'le beraber biz Batı'nın Türk Edebiyatı'ndaki etkisini görüyoruz. Hem edebiyata bakış açısı, hem edebi türler, hem de edebi akımlar anlamında. Yani artık Türkler profan olan edebi unsurlara edebi yazımlarında yer vermeye başladılar. Şimdi günümüze geldiğimiz zaman bakıyoruz ki bu her anlamda yaşanan postmodernin etkisi edebiyata da hissedilmekte. Yani bugün baktığımız zaman dini ve profan olan paranormal unsurların artık Türk edebiyatında da kendisine yer edindiğini görüyoruz. Bu anlamda Turgay Nar önemli bir isimdir. Ülkemizde yetişmiş senarist, şair, oyun yazarı ve çevirmendir kendisi. Birazdan az önce tanıttığımız konuğumuz, değerli hocamız Profesör Doktor Nurullah Ulutaş hocamız bu konularla ilgili bizi aydınlatacak.
Katıl hocam şu an.
Hem Turgay Nar hakkında hem de Turgay Nar'ın az önce de belirttiğim gibi bu postmodern dönemin etkisinde kalarak dini olan unsurlara, özellikle de tasavvufi ve mistik unsurlara, şahıslara, onların eserlerine, onların hayata bakış açısına, onların mesajlarına yer vermesiyle ilgili birazdan konuğumuz, hocamız bizi aydınlatacaktır. Evet, Nurullah hocamız da seminerimize iştirak etmiştir. Hoş geldiniz diyoruz sayın konuğumuza. Ve ben programı hocamıza bir soru sorarak başlatmak istiyorum. Hocam, Turgay Nar'dan bahsettim. Bir de Turgay Nar'ın eserlerinde tasavvufi mistik unsurların yer aldığını söyledim. Şimdi bize acaba tasavvuf hakkında böyle kısaca bilgi verebilir misiniz? Buyurun hocam, söz sizde.
Merhaba saygıdeğer hocam. Bu güzel girişten sonra ben de öncelikle özür diliyorum. Biraz geç kaldım. Maalesef bizim İslam İlimler Fakültesi'ndeki internette bir sıkıntı var. Orada bağlanamadım. Hemen oradan Fen Edebiyat Fakültesi'ne geçtim. Biraz bir 5 dakikalık bir gecikme oldu, belki daha fazla.
Evet.
Şu an ses nasıl hocam?
Geliyor hocam. Nurullah hocam, sesiniz gayet güzel geliyor. Evet.
Ses iyi. Öncelikle şunu söyleyeyim hocam. Turgay Nar,
Göstereyim. <laughs> Nasıl tatlı yapılır?
evet, bu arada bazı arkadaşlarımızın mikrofonları açık herhalde, konuşuyorlar.
Onlar kapandı hocam.
Kapattım hocam.
Evet. Özellikle yönetici arkadaşlar bunu kapatırsa sevinirim. Turgay Nar, Cumhuriyet döneminin en büyük şair ve yazarlarından biridir diyelim. Hem tiyatro şiirle başlasa da, yani edebiyata şiirle başlasa da daha çok tiyatro alanında gelişmiş ve tiyatro alanında ün kazanmış bir sanatçımızdır. Van'da doğmuştur, Bursa'da büyümüştür. Daha sonra işte İstanbul'da TRT sanatçısı olarak, TRT yazarı olarak daha doğrusu, dramaturg olarak çalışmıştır.
Yani biraz ondan bahsettikten sonra tabii sorunuza geçeceğim. Kısaca bir bahsedeyim ondan.
İyi yaptın.
Turgay Nar'ın eserlerine baktığımızda özellikle Çöplük oyunu çok ünlü bir oyun. Bu oyunda Haluk Bilginer, bugün herkesin tanıdığı Haluk Bilginer gibi bir oyuncumuz oynamıştır. Çok meşhur bir adamdır. Oyun da çok meşhur bir oyundur. Daha sonra Gizler Çarşısı, Kuyu, Terzi Makası, Şehrazat'ın oyunu gibi oyunları vardır. Şehrazat'ın oyunu geçen sene Almanya'da Alman Devlet Tiyatrosu tarafından oynandı ve çok sayıda böyle haber çıktı onunla ilgili. Böyle önemli bir şahsiyettir. Tasavvufa gelelim. Tasavvuf iki eserinde özellikle ana tema olarak işlenir.
Evet,
İlk oyunu Can Ateşinde Kanatlar Mevlana, ikinci oyunu Divane Ağaç Yunus Emre. Yani Yunus'la Mevlana tasavvufun iki önemli şahsiyeti olarak Turgay Nar'ın oyunlarında tasavvuf ekseninde işlenen şahsiyetlerdir diyebiliyoruz. Tasavvuf kültürüne baktığımızda Türkler Müslümanlıkla tanıştıktan sonra tasavvufu bir hayat biçimi olarak benimsemişler. Hem edebiyatta hem sanat eserlerinde estetik boyutla birlikte dini bir imaj olarak, bir ibadet biçimi olarak tasavvuf anlayışının yer aldığını görebiliyoruz. Tabii tasavvuf anlayışına baktığımızda özellikle Hazreti Adem'in vahiy akıl sırrı ile ilişkilendirip ilk insanla başlatan mutasavvıflar vardır. Bazı mutasavvıflar ise işte Hazreti Ebubekir'le falan başlatırlar. Peygamberimizin çeşitli hadisleriyle falan ilişkilendirirler. Fakat tasavvufu özellikle böyle vahdet-i vücut ekseninde işleyen çok sayıda mutasavvıf vardır. Turgay Nar'ın eserlerinde de genelde bu eksende geçer. Yani baktığımızda tasavvufa vahdet-i vücut anlayışı bu Hallacı Mansur'un özellikle bahsettiği anlayışta, Nesimi'nin bahsettiği anlayışta bir tasavvuf anlayışının olduğunu görebiliyoruz. Tasavvufa baktığımızda tasavvufa dahil olan herkesin bir zühd hali içinde olduğunu görebiliyoruz. Tasavvuf zühd anlayışıyla birlikte Allah'tan gayri her şeyden bağları koparmaktır. Allah olduğu yerde hiçbir şey yoktur.
Anlayış tasavvufun en önemli anlayışlarından biridir. Yani sufiler, zahitler tasavvuf ekseninde dini bir heyecan yaşarlar, dini bir vecd yaşarlar ve bu vecd anlayışı ekseninde kainattaki her şeyden uzaklaşırlar. Biz buna hiçlik anlayışı diyoruz. Bu hiçlik anlayışı tabi edebiyatta çok sık kullanılır. Yeri geldikçe böyle birkaç beyit de okuyacağım. Buralara gireceğim. Ama birazcık böyle biraz daha tasavvuftan bahsetmek istiyorum. Temeli varlık felsefesine dayanan vahdet-i vücut düşüncesi tasavvuf anlayışının önemli kavramlarından biridir. Mutasavvıflar mutlak güzelliğe, hüsnü mutlaka erişmek için varlıkta yok olmanın sırlarını ararlar. Tecelli ve fakr olarak da adlandırılan bu hali Hacı Bektaş Veli Allah'tan başkasını istememe, ondan başkasına muhtaç olmama şeklinde tanımlar. İşte ihtiyaçsızlık olgunluğu budur diyerek bu makamı yüceltir. Bunların gerçek varlıkları bulunmadığı hakikatte var olan sadece Allah'tır. Nefsin mertebelerini aşarak fenafillah makamına erişen insanı kamil, hakkın aynasıdır. Allah bütün isim ve sıfatları ile ona yansır. Yani tasavvufta şu vardır. Allah mutlak güzelliktir ve kainattaki her şeyde bu mutlak güzellikten bir iz vardır. Biz bu anlayışı aslında geçmişe baktığımızda Yunan mistisizminde de görebiliyoruz veya işte Hint mistisizmi dediğimiz Budizm veya Budizm anlayışı ekseninde Nirvana dediğimiz anlayışta da yine bu anlayışı görebiliyoruz. Biliyorsunuz bizde değişik nefsin değişik mertebeleri vardır ve bu mertebeler nefs-i emmare, nefs-i levvame, nefs-i radiye, nefs-i murdiye, nefs-i mutmainne ve nefs-i kamile gibi değişik mertebelerden oluşur. En üst mertebe hangi mertebedir? En üst mertebe fenafillah dediğimiz, yani o naz makamı diyoruz tasavvufta. O makamdır. Yani o insanı kamil mertebesine erişmek biraz o nefsi kamile dediğimiz mertebeye erişmekle mümkündür. Budistler buna nirvana derler tabii. O nirvana makamı tabii İslam, burada İslam İlimler Fakültesi hocaları ve öğrencileri yoğun olarak katıldığı için belki onlar daha iyi anlayacaktır. Bu eksende çok fazla tartışma yapılmıştır. Ben bu tartışmalara bu akşam çok girmeyeceğim. Çünkü biz bu akşam tasavvufu anlatıyoruz. Yani bu tasavvufu anlatmamız bütün ilkelerine katıldığımız anlamını çıkarmaz. Burada tabii bu fikirleri tartışacak arkadaşlar da vardır belki. Yani bu konuda soru gelse yine sorulara cevap verebilirim ama bu konuları çok da tartışmak istemiyorum. Ben bu akşam Turgay Nar bunu nasıl işlemiş, buna girmek istiyorum. Bunu biraz açmak istiyorum. Mesele bu. Başta bunu söyleyeyim. Tasavvuf anlayışı aşk kavramı ekseninde mutlak aşkı aramaya dayanan bir felsefedir. Bu bağlamda Fuat Köprülü'nün tanımıyla aşk, Allah'ın zatına has bir sıfattır. Onun sırrı ve tecellinin sembolüdür. Alemin var olma sebebidir. Aşk sevmenin ne olduğunu öğreten, feragat ve fedakarlığın yollarını gösteren bir duygudur diyebiliriz. Turgay Nar'da tasavvufa baktığımızda Turgay Nar'ın birçok eserinde tabii tasavvufa işaretler yaptığını, göndermeler yaptığını görebiliyoruz. Ama özellikle Can Ateşinde Kanatlar Mevlana adlı tiyatro eserinde 2006'da yazmıştır bunu. Burada Mevlana aracılığıyla farklı kültürlerden insanları bir felsefe ekseninde buluşturur. Bu oyunda İslam tasavvufunda enel hak dediği için asılan, yakılan ve bu yönüyle çarmıha gerilen Hazreti İsa ile aynı meşrebe sahip olan Hallacı Mansur ve Seyyid Nesimi Mevlana ile buluşturulur. Divane Derviş, Ömer Hayyam, Feridüddin Attar, Yunus Emre, Şirazlı Hafız, Zümrüt Anka, Ayetül Sema Kuşlar, Zerdüşt, Hititli Yontucu ve 16. yüzyıl sonlarında okuma yazmayı öğrenen İncil, Kur'an gibi kutsal kitaplar dahil olmak üzere pek çok eser okuyan değirmenci İtalyan köylüsü Menuccio ortak amaca giden yolda birleşir. Yani Turgay Nar bu oyunda farklı kültürlere ait yine değişik dinlerden Hristiyan var içinde, işte İslam tasavvufunda farklı meşreplerden insanlar var. Bunları bir eksende buluşturur ve hakikate giden yolun tek yol olduğunu bir anlamda oyunda vurgulamaya çalışır. Yazar oyun boyunca Mevlana'nın bir gül ağacının dibinde uyurken verdiği bir nefeslik an içinde yaptığı yolculuğu anlatmak ister. Bu aynı zamanda nefesin ney içinde yaptığı yolculukla da ilişkilendirilebilir. Üflendikten sonra neyin yedi deliğinden geçerek dışarı çıkan nefes, Mevlana'nın bilginin peşinde tükettiği ömrünün tamamını imler. Oyun, Şems'in simgesel olarak öldürülüp kuyuya atılmasıyla başlar. Mevlana onu bulmak için metaforik bir yolculuğa çıkar, yollara düşer.
Mevlana Şems'in öldürüldüğü kuyunun başına geldiğinde Tanrı'dan o kuyuyu bir ayrılıklar neyine dönüştürmesini ve kendisini de o neye üflemesini ister. Oyun Mevlana'nın o neyde bir nefes olarak yolculuğu üzerine gelişir. Simurg'a ulaşmaya çalışan kuşlara karışır. Yazar bu kuşlara Ayetüssema kuşlar adını verir. Bu kuşlarla 7 ayrı vadiye geçer. Bu ayrı 7 vadi tasavvufun öngördüğü vahdet-i vücut düşüncesiyle insan
Programlar da buna da katılıyor gibi görünüyor.
aşamalardır. Mevlana 7 vadiyi aşıp yolun sonuna vardığında anlarız ki onun aradığı şems değildir. Aşk ile tanımladığı onun aşkı değildir. Yolculuğu bilgiye yapılan sonsuz yolculuk aşkı da Allah'ın yarattığı, yüreğini kendi ışığını koyduğu insana olan aşkıdır ve bütün çaba mutlak hakikate ulaşmak içindir. Şimdi saygıdeğer seyirciler, saygıdeğer dinleyiciler, şunu söyleyeyim, yani hepinizin bildiği mesele şu. Feridüddin Attar'ın Mantıku Tayr diye bir eseri var biliyorsunuz. Burada 30 kuş hakikati aramaya çıkar ve en son bir aynayla karşı karşıya gelirler ve o aynaya baktıklarında kendilerini görürler. İşte tasavvufun özü budur. Yani bazı Alevi ve Bektaşi kişi türkülerinde, deyişlerinde geçer. Her ne arar isen inan sendedir derler. Neden bunu söyler? Yani bu mutasavvıflar bunu savunurlar. Çünkü Allah mutlak hakikattır, mutlak güzelliktir. İnsan da onun aynasıdır. Allah insanı yaratarak kendi güzelliğini insanda tecelli etmeye çalışmıştır bir anlamda. Yani tasavvufun sırrı budur. Yani mutasavvıfların veya Turgay Nar'ın felsefesinin temelinde bu sır vardır. Ve insan hiçlik makamına eriştikten sonra kendisi olur. Şimdi mutasavvıflar şunu söylerler. Yani edebi yansımasını söylüyorum. Burada ilahiyatçı arkadaşlar beni yanlış anlamasın. Ben biraz daha böyle edebi anlamda tasavvufu yorumlamak istiyorum bu akşam. Şunu söylerler. Tasavvuf makamı öyle bir makamdır ki hiçlik makamıdır. Siz oraya eriştiğinizde kendinizi yok edersiniz. Yani Yunus Emre'nin söylediği ete kemiğe büründü, Yunus diye göründü dediği makamdır. Veya o makam öyle bir makamdır ki oraya geldiğimde bazen ben o oldum, bazen o ben oldu der bazı mutasavvıflar. Ve Cüneyd-i Bağdadi'nin söylediği sır şudur. Der ki Cüneyd-i Bağdadi, Asaf Halet'in bir şiirinde şöyle geçer. Yani Cüneyd-i Bağdadi bir sözü vardır.
Ama hiç kimse de dönüp de
Der ki Leyse fi cübbeti suyu Allah. Yani cübbemin altında Allah'tan başkası yoktur der. Ve Asaf Halet şiirinde şöyle özetler. Bakanlar bana gövdemi görürler. Ben başka yerdeyim. Gömenler beni gövdemi gömerler. Ben başka yerdeyim. Aç cübbeni Cüneyt. Ne görüyorsun? Görünmeyeni. Cüneyt nerede? Cüneyt ne oldu? Sana bana olan Cüneyd'e oldu. Kendi cübbesi altında Cüneyt yok oldu. Yani sır budur aslında. Yani o Hallacı Mansur'un Enel Hak dediği için kovulduğu, Nesimi'nin derisinin yüzüldüğü, işte Cüneyd-i Bağdadi'nin boynunun vurulduğu sır budur. Mutasavvıflar Enel Hak düşüncesini savunurlar. Yani bu belki bize ters gelebilir. Yani inanç olarak şeriat ehli çünkü şeriat ehli ile tarikat ehli tarih boyunca bu anlamda karşı karşıya gelmiştir. Çünkü şeriat ehli zahire hükmeder, tarikat ehli daha çok sır, gönül üzerinden hakikate ulaşmaya çalışır. Yine oyuna baktığımızda biraz oyundan kopmak istemiyorum çok fazla. Bu konulara girersem oyundan kopacağım. Bu oyun şöyle başlar. Mevlana'nın Mesnevi adlı eserinin ilk 18 beyti eşliğinde cellat özenli davranarak Şems'i kuyunun başına getirirler. Defalarca denemelerine rağmen hançer Şems'in boynunu kesmez. Şems tedirgin olan can kıyıcıya göğsüne bastırdığı rebabın yayını uzatır. Rebabın yayını elleri titreyerek alan can kıyıcı yayı Şems'in boynuna çeker. İnsan çığlığına benzer acı bir rebap sesi geceyi yırtar. Kuyu da rebabın çığlığıyla birlikte kararır. Şimdi Mevlana'nın Mesnevi adlı eserini birçok arkadaşımız okumuştur. Şimdi Mevlana'da şeye baktığımızda, Mevlana'nın eserine baktığımızda Mevlana'nın Mesnevisi şöyle başlar. Der ki: Bişnev ez ney çun hikayet mi kunet, ez cüdayi ha şikayet mi kunet. Sine hem şerha şerha ez firak, ta beguyem şerh derdi iştiyak. Yani Mevlana o Mesnevi'nin ilk 18 beytinde insanın Cennetten sürgün edilişini bir kamışın hikayesinden yola çıkarak anlatır. Neyin hikayesini anlatır? Ney kamıştan kurtarılır, kamıştan koparılır ve kesildikten sonra kurutulur ve
Kıymetli hocam, sesiniz kesildi.
Sevda zaten kara demektir. Yani kara sevda anlayışı aslında bir anlatım bozukluğudur. Ama Türkçe'ye sevda artık aşk biçiminde dönüşmüştür. O karartı aslında o neyin içinin kararmasıyla ilişkilendirilebilir. Ve o Mevlana'nın neyin hikayesi o yedi kesildikten sonra içinin karartılması, kurutulması, daha sonra kızgın demirlerle göğsünde yedi deliğin açılması biraz insanın hikayesidir. İnsan hikayesinin o neye yansıtılmasıdır. O neyin içine üflenen hava da insanoğlunun kendi hikayesidir. Ve neyden çıkan çığlıklar insanın öz yurdu dediğimiz o Sezai Karakoç'un Sürgün Ülkeden Başkentler Başkentine şiirinde geçen senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Uzatma dünya sürgünümü benim diye yalvardığı bir yakarışın hikayesidir neyin hikayesi. Turgay Nar bunu anlatıyor aslında o Mevlana hikayesinde. Mevlana hikayesinin her bölümünde farklı bir kişiyle karşılaşıyor. Farklı bir unsurla karşılaşıyor. Ve şiir şöyle başlıyor, oyun şöyle başlıyor. Dinle ney kopan bir gülün sesiyle dile geldi dinle. Turgay Nar tabii bunu değiştiriyor. Yani orijinalinden farklı söylüyor. Bak ayrılıklardan söz ediyor. Viran bağlarda yanık kanatlı bülbül seslerinden. Bu ayrılık başka ayrılık diyor. Bu şikayet başka şikayet. Ey güneşin rahminde büyüyen erguvan. Ey dünya ışığına gözlerini açan ilk çığlık. Bak neyden sana bir söz ırmağı taşıyor. Ve arkadaşlar Mevlana Şems'i ararken Şems'i sayıklayarak uyanır ve başının üstünde Hallacı görür. Enel Hak sözlerini tekrar eder. Enel Hak bilmeyen arkadaşlar, öğrencilerimiz var. Ben hakkım demek.
Hallacı Mansur Mevlana'ya bir emanet getirdiğini söyler. Sana emaneti getirdim, sana hırkanı getirdim. Sana Seyyid Nesimi'nin yüzülen derisini getirdim. O değil miydi bizden sonra enel hak dediği için derisi yüzülerek öldürülmüş olan? Bu gelecekten sana gönderilen bir emanettir diyerek Mevlana'ya Nesimi'nin yüzülen derisinden kurutularak yapılan bir hırkayı hediye eder. Kalbindeki bahçeye, kalbindeki bahçeye ey Celaleddin diyerek Hallacı Mansur Mevlana'yı gönül dünyasına konuk eder. Çünkü gönül dünyası Allah'ın evidir. Yani şimdi Yunus'un güzel bir şiiri vardır. Diyor ki gel bir gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. Çünkü gönül Allah'ın evidir. Yani gönül Türklerde de köngül biçiminde geçer ve Neşet Ertaş'ın türkülerinde de çok sık kullanılır. Gönül, kalp, dil, şiirde, edebiyatta çok sık kullanılan kavramlardır. Gönül yıkmamak lazım. Neden? Çünkü gönül Allah'ın sarayıdır. Yaradılanı hoş gör, yaradandan öter. Değil mi? Yani tasavvuf felsefesi buna dayanır. Yani siz insanı çok fazla böyle şey yapamazsınız, hor göremezsiniz. Çünkü insan mutlak hakikatin yansımasıdır demiştik daha konuşmamızın başında. Hocam herhalde sen soru sormak istiyorsan ben de durmuyorum böyle. Biraz daha bahsedip şey yapayım.
Hocam
Kaç dakikamız kaldı? Hocam 4 dakikamız mı kaldı?
3,5 dakikamız kaldı hocam. Kesmek istemedim. Çok güzel anlatıyordunuz. İstifade ediyorduk.
Evet.
Fakat şimdi birazdan kesilecek 40 dakika sonrasında.
Ben hemen öyleyse 3 dakikada bir özetleyeyim bunu.
Bunu özetle.
Daha sonra geldiğinde Hallac'tan sonra Şems'i bulamaz tabii. Burada Zümrüt Anka'yı bulur. Zümrüt Anka ne derler? Mevlana'ya hikayeler anlatır. Şems-i Tebriz'in bir rebap sesine dönüşen çığlığını Kaf Dağı'nın burcunda duydum da etim titredi, kemiğim eridi der. Kalktım indim buralara kadar. Madem bu kanlı yol, ilençli yolda sen ışığı arayan bir pervanesin, ben sana bir hikaye anlatmak istiyorum der. Ve Zümrüt Anka Cüneyd-i Bağdadi'nin oğlunun başının nasıl vurulduğunu ve onun nasıl sabırla bu olayı tahammül ettiğini anlatır. Aşk için bedel ödemek gerektiğini söyler. Sonra Cüneyd-i Bağdadi'ye haber gelir ki git de oğlunun kesik başını kaldır zulmün dizlerinden. Şimdi ben bu hikayeye çok fazla girmek istemiyorum. Turgay Nar'ın oyunlarında mutlaka ve mutlaka bir şekilde politik eleştiriye yöneldiğini görüyoruz. Yani burada Moğollar döneminde, diğer İslam tarihi ve Osmanlı tarihi döneminde yapılan zulümlerin, işlenen zulümlerin bir şekilde veya tarih boyunca insanlık tarihinde işlenen zulümlerin iktidar eleştirisi ekseninde zaman zaman seyirciyi incitmeden biraz grotesk, biraz vahşetin şiiriyle yoğrulan tiyatro diye tanımlayabileceğimiz bir tarzda işlendiğini ve politik eleştiriye yöneldiğini görebiliyoruz. Tabii gözetleme toplumu diye bir makalem var benim bununla ilgili. Merak edenler onu okuyabilirler. Burada zaman zaman bu eserde de bu Cüneyd-i Bağdadi'nin öldürülmesi, oğlunun kesilmesi ve oğlunun kellesini o meydandan toplayarak ağlaması da burada politik eleştiri olarak değerlendirilebilir. Tabi bu Hallacı Mansur'la ilgili bir şey kaçırdım. Hallacı Mansur bir gün böyle öldürülmeden önce kanlı abdest alıyor. Soruyorlar bu ne biçim abdest diye. O da şunu söylüyor. Aşk ile iki rekat namazın abdesti kanla alınmazsa sahih olmaz cevabını veriyor. Hatta bizde hep anlatılır işte bir müezzin ezan okuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. Hallacı Mansur aşağıdan bağırıyor. Diyor ki in oradan yalancı diyor. Sen eğer gerçek anlamda Allahu Ekber demiş olsaydın o minare parçalanırdı diyor. Ve müezzin iniyor, kendisi çıkıyor. Kendisi daha doğrusu Allahu Ekber diyor. Der demez o minarenin ikiye bölündüğü anlatılır. Bunlar tabii hep hikaye, kurmaca hikayeler. Ama halk hikayeleri sever diyoruz. Yine sonraki bölümde Feridüddin Attar'la karşılaşıyor. Feridüddin Attar'la karşılaştığı yer bir mağmadır. Yani dünyanın derinliğine inmiş ve o rebabın teliyle, gülün dikeniyle bir kuyu